Ne diyorsun? Kadasını aldım. Ne diyorsun? Ne diyorsun dedim. Kadasını aldım ya sen ya. Tabi, tabi. Sen var ya, fırlamaydın fırlama. Askerlik arkadaşınım, tanımadın mı beni? Sen var ya, askerdeyken de böyleydin. Hatırladın mı? Ulan ben senin babayın var ya, tas çanağına diyeceğim ama sen var ya, beni tanıma. Askerlik arkadaşını, tertibini hele bir tanıma. Var ya, senle var ya bir daha konuşmam. Bak sana hatırlatacağım. Sana hatırlatacağım. Askerdeydik. Sen bir kenara geçmiş ağlıyordun. Ana baba diyordun. Ben askerlik yapamam diyordun. Hatırladın mı? Ağzına emzik vermiştim senin. Ben ana kucağına gideceğim, ana kucağına gideceğim diyordun. Hatırladın mı? İyi o zaman şunu söyleyeyim sana bak. Sen dayak yiyordun. İki tane de şaplak çekmiştim ben sana. Gelirdin yanıma, abi abi derdin. Sen var ya o zaman da hayırsızdın. Şimdi de hayırsızsın. Hep dayak yerdin. Hatırladın mı? Sana tuvaleti yıkattırırdım. Yerlere paspas çektirirdim. Her işi sana yaptırırdım. Hatırladın mı? Ulan var ya. Sen var ya sen. Sen var ya. Sen var ya. Harbi var ya. Topsun lan sen. Topsun oğlum.
Hatırladın mı? Daha hatırlamadın mı beni? Ben geliyorum bak. Yanına geleceğim. Sana iki tane şaplağı çekeceğim. Asker tokadı çekeceğim bak. Asker tokadı. Ondan sonra hatırlayacak mı, hatırlamayacak mı? Teneke seni ya. Sen demiştin ya bana bak bak. Abi dedin yanıma geldin. Ben dedin pembe tezkere alacağım dedin. Nasıl yapacağız dedin. Ben de sana dedim ya top olacaksın dedim. Hatırladın mı? Aldın mı pembe tezkereyi? Bak ben bu telefonu kapatıyorum. Sen beni tanımadın ya. Harbi sen pembe tezkereymişsin, ben sana söyleyeyim. Seni top diye kaydedeceğim telefonuma. Beni sinirlendirdin oğlum. Bak beni sinirlendirdin ha. Çenenin yayını patlatacağım senin bak. Çenenin yayını yayını kıracağım. Anladın mı? Seni şaplaklayacağım oğlum. Kapat bu telefonu. Hadi kapat telefonu. Haydi bakalım haydi. Pembe tezkere seni ya. Kapat. Pembecilerden seni ya.